54. sorumuz. Özge diyor kişiye daha yakın olup Özlem ile arasında 5 kişi bulunmaktadır. Özlem baştan x artı 7, bakalım. Özge bilet kuyruğunda sondan x eksi 6. sırada. Şöyle yapalım. Özlem ise baştan x artı 7. sırada. Şimdi Özlem x artı 7. değil mi? Baştan x artı 7. 5 kişi burada da var. O zaman bu x artı 6. X artı 5. X artı 4. X artı 3. X artı 2. Bu kişi oluyor. Özge ise baştan kaçıncı? X artı 1. değil mi? Baştan x artı 1. baştan. Peki Özge sondan kaçıncı? X eksi 6. Şimdi bakın şöyle yapalım. Özge'nin önünde kaç kişi var? Önünde kaç kişi var? Baştan x artı 1. ise önünde x kişi var değil mi? Peki arkasında kaç kişi vardır? Sondan x eksi 6. değil mi? Nasıl buluruz onu? Kendisini çıkartarak 1 çıkarttığımızda şu arkada kalan kişi sayısı x eksi 6'dan 1'i çıkarttığımızda x eksi 7 kişi vardır. Bir kişi de kendisi var değil mi? Bu kuyruktaki toplam kişi sayısını gösterir. Topladığımızda x x 2x eksi 7 artı 1'den de nedir? Eksi 6'dır. Buradan da doğru yanıtımız A seçeneğidir.